Merhaba arkadaşlar.
Biz ne yapıyoruz şimdi?
Bugün öne yapıştık.
Revani tatlısı yapıyoruz.
Evet.
Evet. Sen dökmek ister misin?
İsteyim.
Hadi dök bakalım. Bunun içine döküyoruz. Aferin sana. Üç tane yumurtamızı döktük. Şimdi içine ne dökeceğiz?
Evet.
Bir su bardağı şeker.
Evet.
Dök bakalım, dök bakalım, dök bakalım. Aferin kızıma. Kaldı mı içinde bakalım, kalmamış. Şimdi çırpma sırasına geldik. Kendin mi yapmak istiyorsun, ben yardım edeyim mi?
Kendime.
Hadi bas bakalım. Aa! <laughs> Yap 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 yap. Aferin sana. Evet.
<laughs> Bana yardım etsene.
Evet, çok güzel yapıyorsun. Yardım edeyim. Tamam. İstersen sen tut, ben basayım.
Sen ben de yardım etsene.
Evet. Şimdi yumurtamız nasıl olacak? Beyaz olana kadar çırpıyoruz, değil mi?
Evet.
Evet, bas bakalım hadi. Evet.
Şimdi sen de yani.
<laughs>
Ben ben başardım.
Aferin sana.
Bak anne, ben kendim kendime, kendime. Ben kendime yapacağım.
Sen mi çırpacaksın? Çırp hadi.
Evet. Ee, hmm.
Şu alta basacaksın. Ha. Şuna. Şuna.
Ne oldu?
Evet. Biraz da, birazcık daha.
Anne,
Biraz. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ içine dökelim.
anne elimi dökersen.
Elle dökmezsin anne. Dökersen de yıkarız, bir şey olmaz.
Anne bak elimi döktü yeter.
<clears throat> Aferin kızıma. Şimdi birazdan biz bu keki yaptıktan sonra deney de yapacağız, değil mi seninle?
Hı hı. Evet.
Şimdi bir su bardağı yoğurt.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım yavaş yavaş. Oo. Oo, hepsi nasıl döküldü?
Anne ben de kasayım mı?
Şimdi bir su bardağı irmik.
Anne elimi dökerse.
<laughs>
<laughs>
Şimdi de bir su bardağı un.
Anne elimi dökerse.
Dökülmez annem, bir şey olmaz. Aferin sana. Bak gördün mü, başarabildim. Şimdi de bir paket kabartma tozu, bir